Beş aşamalı nefes farkındalığı meditasyonu için rahat ettiğiniz bir oturuşa gelin. Oturma kemikleriniz bulunduğu zemine doğru ağırlaşsın. Omurganız mümkünse doğal kıvrımlarında uzun. Sırtınızda bir hassasiyet varsa herhangi bir zeminden destek alın. Ama mümkünse bedeniniz bu oturuş boyunca uyanık kalmaya devam etsin. Bağdaştaysanız kalçanızın altını, dizlerinizin altını destekleyin yumuşak bir battaniyeyle, belki minderle. Sandalyede oturuyorsanız ayak tabanlarınız yere temas ediyor olsun. Dizleriniz üst üste ise, ayak bilekleriniz üst üste ise çözün ve ayak tabanları yerle temas etmeye devam etsin. Ve şimdi oryantasyonla başlayacağız. Bunun için bakışlarınızı bulunduğunuz odanın içinde serbest bırakın ve gözleriniz dolaşmaya başlasın. Odadaki eşyaları fark edin. Eşyaların boyutunu, renklerini, dokularını. Bulunduğunuz yere ışık nereden geliyor? Belki ışığı fark edince gölgeleri de görmeye başlıyorsunuz. Ve siz tam olarak bulunduğunuz odanın neresindesiniz? Beklentisizce, fikir yürütmeden bakışlarınızı gezdirmeyi deneyebilir misiniz? Ve şimdi dikkatinizi görme duyunuzdan işitme duyunuza yönlendirin. Neler duyuyorsunuz? Kulağınıza gelen en uzaktaki ses nedir? Fark edin. En yakındaki ses nedir? Belki benim sesim, belki kendi nefesinizin sesi ya da herhangi bir ses olmadığını da fark ediyor olabilirsiniz.
İşitme duyunuzdan koku duyunuza dikkatinizi alın ve dikkati burnunuza, koklama duyunuza getirmeyi denediğinizde odanın bir kokusu var mı fark edin. Belki yalnızca burnunuza ve koku alma duyusuna dikkati veriyorsunuz. Koku duyusundan bu kez tat duyusuna dikkatinizi alın. Ağzınızdaki tat nedir? Belki son yediğiniz, içtiğiniz bir şeyin tadını duyumsuyorsunuz. Keyifli mi, keyifsiz mi sizin için? Belki de nötr bir tat. Fark edin. Ve şimdi de tat duyusundan dokunma duyusuna dikkatinizi yönlendirebilir misiniz? Bedeninizin yerle teması, ayak tabanlarınızın, kalçalarınızın yerle temasını fark edebilir misiniz? Nasıl zemin sizin için? Yumuşak mı, sert mi, ılık mı, serin mi? Bacaklarınızın hangi kısımları yere temas ediyor? Odanın ısısı nasıl sizin için? Serin, sıcak, ılık. Fark edin. Ve şimdi dikkati dış alandan birazcık daha iç alana doğru yönlendirmek için karın çevrenize dikkatinizi alabilir misiniz? Burada mide, bağırsaklar var. Ve nasıl hissettiriyor size mideniz? Dolu mu? Boş mu? Bağırsaklarınız nasıl? Belki bir hareketlilik duyumsuyorsunuz dikkati yönlendirdiğinizde. Belki şişkinlik, belki rahatlık, belki gerginlik. Nasıl içerinin hava durumu şu an? Belki de nefesinizi fark ediyorsunuz. Nefesin yarattığı duyumları, nefesin hareketini. Nefes alırken karında bir genişleme, açılma hareketi. Nefesi verirken nazikçe bir kapanma hareketi.
Belki bugün derin nefesler, belki sığ. Bunu fark ediyorsunuz dikkati karın çevresine yönlendirdiğinizde. Biraz kalabilir misiniz burada nefesi olduğu haliyle izlemek için? Ve şimdi beş aşamalı nefes farkındalığı meditasyonuna geçmek için nefesleri sayacağız. Dikkat nefeslerde kalmaya devam ediyor ama artık odaklanma için bir teknik ekliyoruz buna. Bunun için verdiğiniz her nefesin sonuna sayınızı ekleyerek saymaya başlayın. Nefes alın, nefes verin, bir. Nefes alın, verin, iki. Nefes alın, verin, üç. Ona kadar sayın. Ona gelirseniz tekrar dönün başa. Nefesin sonuna sayınızı ekleyerek devam edin saymaya. Nefese herhangi bir ritim eklemeden, uzatmaya, kısaltmaya çalışmadan olduğu gibi olmasına izin vererek nefesleri izlemeye, nefesleri saymaya devam edin.
Amacımız çok çok saymak değil, sayıları sadece birer araç olarak kullanıyoruz, dikkati nefeste tutabilmek için. Ve şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. İlk aşama ile ikinci aşama arasında küçük bir fark var. Bu kez aldığınız nefesin başına sayınızı ekleyerek nefeslerinizi sayın. bir. Nefes alın, verin. iki. Nefes alın, verin. üç. Nefes alın, verin. Ona kadar devam edin. Ona gelirseniz başa dönün. Nefeslere herhangi bir teknik uygulamıyoruz. Nefesler doğal. Nefeslerinizin özgür olmasına izin vermeyi deneyin. İdeal nefes, doğru nefes ya da yanlış nefes yok.
Dikkatinizin dağıldığını fark ettiğinizde dikkati nazikçe tekrar nefeslerinize yönlendirmeyi deneyin. Dikkatinizin dağılması çok normal. Zihnin doğası bu. Sayılar aracılığıyla dağılan dikkati tekrardan nefeslere yönlendiriyoruz. Ve şimdi üçüncü aşamaya geçiyoruz. Dilerseniz burada bırakabilir, dilerseniz benle beraber devam edebilirsiniz. Nefeslerinizi saymayı bırakın ama dikkatiniz nefeslerde kalmaya devam etsin. Ve bakın, nefeslerinizi şu an bedenin neresinde kolaylıkla algılayabiliyorsunuz? Belki karında, belki göğüs kafesinde, Nefes alırken karında ve göğüs kafesinde bir genişleme, bir açılma meydana geliyor. Nefesi verirken yumuşakça, nazikçe tekrar bir kapanma. Belki burnun ucunda nefesi daha rahat izleyebildiğinizi fark ediyorsunuz. Burnunuzun ucu, burun deliklerinde. Nefesi izlediğimiz doğru tek bir nokta yok. Size göre hangisi kolaysa bu aşamada oraya odaklanmayı deneyebilir misiniz? Dikkatiniz dağılırsa tekrar nefeslere dönün, bedene dönün ve izlemeyi deneyin. Nefesin bedeninizde yarattığı biçim değişikliklerini, duyumları, an be an değişen nefesi. Eğer nefesleriniz algılayamayacağınız kadar sığsa derin bir nefes alarak nefesinize vurgu yapın. Onu belirgin hale getirmeyi deneyin. Ve sonra yine nefeslerinizi özgür bırakmayı deneyin. Nefesler her nasılsa öyle.
Ve şimdi aşama dört için dikkatin alanını birazcık daha daraltacağız. Bunun için dikkatinizi burnunuzun ucuna yönlendirmeyi deneyebilir misiniz? Ve bunu yaptığınızda bakın herhangi bir duyum var mı? Burnun ucu, burun delikleri, belki bir burun deliğinden daha rahat nefes alıp verdiğinizi fark ediyorsunuz dikkati taşıdığınızda. Burun iç kanalında nefesin sürtüşmesini fark ediyor olabilirsiniz. Belki burnun içindeki o tüylerin hafif dalgalanmasını fark ediyorsunuz. Burnun içindeki nefesin ısısı nasıl sizin için? Sıcak, serin, belki bir yumuşaklık hissi var burnun içinde. Belki rahatlık. Belki bir ağrı hissediyorsunuz bugün burnun içinde. Belki kuruluk, belki hissizlik. Fark etmeyi deneyebilir misiniz? Dikkati burnun ucuna, burun deliklerinin içine getirdiğinizde duyumsadığınız belirgin bir his yoksa belki de sert ve biraz hızlı bir nefes boşaltıyorsunuz. Bu nefesi daha belirgin hale getirmek, duyumları daha belirgin bir hale getirmek için. Ve sonrasında tekrar doğal nefeslere dönmeyi deneyebilirsiniz. Belki göğüs kafesinde, karında nefesin yarattığı duyumları izlemek olabilir, nefesleri saymak olabilir.
Zihninizin dolaşmaya çıktığını fark ederseniz, dikkati tekrar çapalamak için dönün burnun ucuna doğru. Duyumları izlemeyi deneyin. Merakla. Ve son aşamaya geçiyoruz. Açık farkındalık. Bu aşamada deneyiminize tanık olmayı deneyebilir misiniz? Her ne geliyorsa zihninize, zihninizdeki düşüncelere, bedeninizdeki hoşunuza giden, gitmeyen duyumlara izleyici olarak kalmayı deneyebilir misiniz? Belki kulağınıza bir ses gelecek, dikkatiniz oraya yönelecek. Belki geçmişe, belki geleceğe dair düşünceler arasında gidip geldiğini fark edeceksiniz zihninizin. Zihninizin o anda bir durumu yargıladığını belki fark edeceksiniz, eleştirdiğini fark edeceksiniz. Peki deneyebilir misiniz zihnin bu yargılayan, eleştiren haline de tanık olarak kalmayı? Yargılayan zihninizi de yargılamamayı deneyebilir misiniz?
Zihninizin çokça dolaşmaya çıktığını fark ederseniz, düşünceler boğucu gelmeye başlarsa bir önceki aşamaya dönebilirsiniz. Dikkati burnun ucundaki duyumlarda tutmayı deneyerek kalabilirsiniz. Dikkatinizi ayak tabanlarınıza yönlendirmeyi deneyin. Hangi kısımları zeminle temasta? Dikkatinizi ayak tabanlarınızdan avuç içlerinize alın. Avuç içlerinizin ısısını fark etmeyi deneyin. Ilık, serin, soğuk. Avuç içlerinizden gözlerinize dikkatinizi yönlendirin. Gözleriniz kapalıysa göz kapaklarınızın ağırlığını duyumsamayı deneyin. Dışarıdan içeriye sızan ışığı duyumsamayı deneyin.
Ve kendi zamanınızda meditasyonu sonlandırmak üzere göz kapaklarınızı aralayın. Bakışlarınız odada dolaşmak isterse özgürce dolaşsın. Bedeniniz harekete ihtiyaç duyuyorsa belki birazcık esneme, rahatlama, belki ayağa kalkma. İzin verin kendinize.